Celal Keleş. Alkış.
Sayın Ahmet Şahin, Sayın Celal Keleş'e teşekkür ediyoruz.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Baklava ikramı var dışarıda. Baklava ikramı var dışarıda. Herkes baklavaya teşrif etsin.
Az bir de kupayı vermedim.
Başkanımızı, dernek başkanımızı sahneye davet ediyoruz.
Kupa Kaynarca'ya gelecek denildi ve geldi.
Sevgili gençler, sevgili gençler, çok kıymetli spor severler, Catıksu Köyü Kültür, Sosyal ve Kalkındırma Derneği Gençlik Kolları yapmış olduğu bu halı saha birinci futbol turnuvasını yüzümüzün akıyla sonlandırdık. Biz barış kazansın istedik, dostluk kazansın istedik. Yüzümüzün akıyla sonlandırdık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Dileğimiz hedefimizi büyütmek. Bir dahaki sene köyler arası futbol turnuvasına katılmak, daha da ileriye götürmek. İnşallah nasip olursa bunu da gerçekleştireceğiz.
Yazın.
Hayırlı olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, şimdi Kemal, Kemal'in bir teklifi var. Şimdi İstanbul bölgesi birincisi Çatış Köyü'nde bir turnuva düzenlenmiş.
Kışın.
Kışın bunun birincisiyle bir e, süper kupa finali oynamayı düşünüyoruz. Nasip olursa bunu da gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Buradan müjdesi verelim sekizinci ayda. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Real Catıksu hakkını, hakkını almak için geliyor. Başarısının tasdiğini almak için geliyor.
Çek çek. Hüseyin. Evet sayın seyirciler, bir turnuvanın daha sonuna geldik. Ustamızın adı Hıdır, elimizden gelen budur. İzleyenler, izleyecekler sağ olsun. Seneye buluşmak üzere. Hayırlı akşamlar.
Evet.
Evet, bu arada bizi çeken kameramanımız evet perde arkasında. Sinan kardeşimizi çekelim bize.
Bu görüntülerin arkasında ben vardım.
Evet, görüntülerin arkasındaki kardeşimizi bir göstermiş olalım.
Belki kusur yaptık, elimizden gelen kameradan dolayı, dolayı budur.
Bütün gençlerimizin bu oyunlarda fedakarlık gösterdikleri için hepsine teşekkür ederiz.
Allah razı olsun başkanım.
Kavgasız, hırrasız, dostluk içerisinde geçirdikleri için bunların hepsine minnettarız yani paşam.
Allah razı olsun.
Anladım. Allah razı olsun herkesten yani.
Allah razı olsun.
Yüzümüzün akıyla çıktık.
Dedim başkanım, ustamızın adı Hıdır.
Evet, görüntülerimize devam ediyoruz. Görüntülerimiz burada saldırıya uğrayan bir tepsi var. Tepsinin içinde ne var? Baklava var. Arkadaşlar baklava yiyor.
Yiyin arkadaşlar. Çek, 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 çek. Sinan çek. Sinan çek. Herkes de yesin. Şu anda baklava ikramı vardır. Bütün spor severler hepsi. Buyurun efendim gel. Gel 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 gel. Gel. Şaban gel. Başkanım aldın mı? O büyük kaleci buyur buyur. Başkanım al. Giyin arkadaşlar. Giyin.
Evet.
Aslında Kaynarca'nın gizli kahramanı değil.
Evet, Aziz'i, Aziz'i baklava yerken yakaladık. Yayınımız burada sona eriyor. Herkese teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Mutlulukla kalın. Allah'a emanet olun.